Herkese merhaba, ben diyetisyen Ayşe Tuğba Şengel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de umarım çok işinize yarayacak bir videoyla karşınızdayım. Videomuzun başlığı kilo aldırıcı 10 besin. Bunun bu 10 tanenin 9 tanesi besin, bir tanesi yöntem. Size bunlardan bahsedeceğim. Genelde hep biliyorsunuz zayıflama üzerine videolar çekiyorum. Ama bu sefer de ne yaptım? Kilo almak isteyenleri es geçmedim. Umarım çok faydasını görürsünüz. Genellikle kilo almak isteyenlerin çoğu kilo alamadığını, ne kadar yerse yesin metabolizmasının hızlı olduğunu ve bir türlü kilo almadığını söylüyor. Ama ben ofisime gelen kişilerden gördüm ki bu kişilerin aslında sorunu yetersiz ve düzensiz beslenmedir. Genelde bu kişiler aslında çok yediğini, sürekli yemek yediğini, gece yemek yediğini ve kilo alamadığını söyler ama benim ofisime gelenlerde ben hep şunu gördüm. Bu kişiler ya yemek yemeyi unutuyorlar ya da çok düzensiz yemek yiyorlar. Mesela sabah kalkıyor, akşama kadar hiçbir şey yemiyor, akşam da canı ne isterse yiyor ve sonrasında günü kapatıyor. Ya da gün içerisinde küçük küçük abur cuburlar ya da böyle atıştırmalıklar yiyor. Dolayısıyla bütün gün boyunca aslında bir şey yemiş oluyor ama az yediği için kilo almıyor. Biz burada genelde şuna bakıyoruz. Siz eğer kilo alamıyorsanız demek ki günlük yaktığınız kaloriden az kalori aldığınız için vücudunuz bunu yağ çeviremiyor, kasa çeviremiyor ve kilo alamıyorsunuz. Peki kilo alımı nasıl olmalıdır? Özellikle sağlıklı yiyeceklerden kilo almaya dikkat etmek çok önemlidir. Yani cipslerle, çikolatalarla kilo aldığımız zaman ne olacaktır? Şekerimiz bozulabilir, kolesterol ortaya çıkabilir, vücutta yağlanma, özellikle normal kilo almak yerine mesela göbek bölgesinde yağlanma ortaya çıkabilir. O yüzden biz böyle bir beslenme istemiyoruz. Genel olarak sağlıklı beslenme olmalıdır. Aynı zamanda kalorisi yüksek ve vücutta, daha doğrusu midede yer kaplamayan besinler olmalıdır. Bunlara dikkat etmeliyiz. Bir de düzenli beslenme olmalıdır. Hemen vazgeçmemelisiniz. Özellikle ben hocam bir hafta yaptım. Bıraktığım zaman hemen kilom geri eski haline geri döndü. Tabii ki vücudunuzun aldığınız kiloyu kalıcı hale getirmesi için bir hafta yeterli değildir. Dolayısıyla bunu en az kilo verenlerin yaptığı gibi yaşam tarzı yapmak, 2-3 ay boyunca sürdürmek gerekir. Siz normal beslendiniz, 2 gün yine eski beslenmenize döndüğünüz zaman ne olacaktır? Kilolar geri gidecektir. Yani ne olmalı? Düzenli ve uzun süreli olmalıdır. Şimdi zayıf kişiler her zaman kilo almanın zor olduğunu söylerler. Evet, bence de kesinlikle zordur. Çünkü mideniz küçük olduğu için bizim verdiğimiz besinleri yemeniz biraz zor oluyor. Bir de iştahınız olmadığı için sürekli bir şeyler yemek size birazcık böyle eziyet haline gelebiliyor. Ama pes etmediğiniz zaman aldığınızı göreceksiniz. Genelde benim ofisime gelen danışanlarımın hepsi çok kolay bir şekilde kilo alıyorlar. Yani bilemiyorum, bana mı öyle denk geldi bilmiyorum ama genellikle metabolizması hızlı olduğu için kilo alamayan bana denk gelmedi. Öyle vakalar da var.
Normal verdiğimiz diyetlerle birlikte bir hafta içerisinde hemen 2-3 kilo alıp bir ayda 5-6 kiloyu tamamladılar. Yani ne yapacağız? Aslında kilo almak zor gibi gözükse de uğraştığınız zaman kolay bir şekilde aldığınızı göreceksiniz. Peki zayıf kişiler vücutlarında nelerle karşılaşırlar? Ne tür kötü demeyeyim, hastalık da demek istemiyorum ama nasıl yaşam kaliteleri düşmüştür? Bunlardan biraz bahsedeyim. Benim ofisime gelen danışanlarda genellikle şu çok oluyordu. Çok fazla başı ağrıyan danışan vardı. Zayıflıktan. Bunu tabii ki biz de bilmiyorduk zayıflıktan olduğunu ama kilo aldıkları zaman geçti. Deri kısmında gerilmelerin olduğunu söylüyordu bir danışanım. Bu sonradan geçti. Belki sizde de bunlar vardır. Bir danışanım da çok zayıf olmasına rağmen kolesterolü vardı. Ben de dedim ki muhtemelen çok zayıflıktan. Vücudunuzda o kadar fazla yağ oranı düşüyor ki, vücudunuzun yağ oranı o kadar düşüyor ki vücudunuz ne yapıyor? Vücut yağını artırmaya başlıyor. Daha doğrusu kan yağını artırmaya başlıyor. Benim teorim bu yönde. Sonra bu kişi, bu danışanım kilo aldığı zaman kolesterol seviyesi normale geldi. Bununla da karşılaştım. Yine bunun yanında kan değerindeki kalsiyum değerinin yükseldiğini gördük. Yine kişi o kadar zayıflıyor ki vücut kendisi için gereksinim olan besinleri bu kişi yemediği için ne yapıyor? Vücudun depolarından çekiyor. Dolayısıyla da sanıyorum ki kemiklerinden kalsiyum çekip kana bu oranı veriyordu ve bu oranı olabildiğince yüksek tutuyordu. Bu tür durumlarla çok fazla karşılaştım. Yine kadınlar da çok zayıfladıkları zaman adet olamama gibi problemlerle karşılaşıyorlar. Çünkü biliyorsunuz hormonlarımızın yapısı yağ, vücudumuz için yağ aslında belli bir seviyenin altına düşmemesi lazım. Derimizin yapısı da yağ. Dolayısıyla yağ oranınız çok düştüğü zaman adet olamama gibi durumlar olur. O yüzden korkmayın, hemen ideal kilonuza gelmeye çalışın. Bu vücudunuz için çok çok önemlidir. Yine bunun yanında halsizlik çok fazla oluşabilir. Bunları şimdi ben size saydığım zaman sizde bir mantık oluşturmuyor olabilir. Yani hani ben bunları yaşamıyorum gibi düşünebilirsiniz. Ama kilo aldığınız zaman bu belirtiler ortadan kalktığı zaman birçok kişi anlıyor ki demek ki bunlar ben zayıf olduğum için sık sık başıma geliyormuş. Peki neden kilo alamıyor olabilirsiniz? Bunların en başında tabii ki stres geliyor. Bazı kişiler stres olduğu zaman çok yemek yerken bazı kişiler de yemek yemeyi unutuyor. Mesela ben de stres olduğumda yemek yemeyi kesenlerdenim. Biraz daha yatkınlık olarak geliyor. Yani sonradan da bu durum değişebilir. Özellikle çok zayıf olduğunu söyleyen kişiler bir zaman sonra stres durumunu kendilerde yemek yemeye döndüğünde söyleyebiliyor. Bunlarla da karşılaşabilirsiniz. Bunun yanında metabolizmanız çok hızlı olabilir veya yine depresyon yaşıyor olabilirsiniz. Yine aynı zamanda çok hareketli bir yaşamınız varsa, hareketiniz aldığınız kaloriden fazlaysa bu da sizin zayıf olmanıza neden oluyor olabilir. O zaman hemen kilo aldırıcı 10 tane besinimize geçelim. Birincisi tahin pekmez. Bu bizim için çok çok önemli. Tahin pekmez hem çok sağlıklı hem de biliyorsunuz ki kan değerlerimizi özellikle pekmez yerine getiriyor ve gün içerisinde enerji veriyor. Ne yapalım? Mutlaka sabah kahvaltısında bir küçük kase tahin pekmez tercih edin.
Bu sizin hem biliyorsunuz ki midenizde yer kaplamayacaktır, hem fazladan ekmek yemenizi sağlayacaktır. Bu da biliyorsunuz ki dolaylı yolla kilo almanızı sağlar. Aynı zamanda sağlıklı bir besin olarak bir sonraki öğüne sizin acıkmanızı sağlayacak. Bizim zaten bütün olayımız bu. Ben sizin yediğiniz besinlerle biraz daha iştahınızın açılmasını ve zamanla bu besinleri zorla yemek yerine kendi isteğinizle öğünüm gelse de yiyeyim durumuna getirmek için özellikle bu besinleri size anlatıyorum ve bu besinleri seçtim. Ne yapıyoruz? Kahvaltıda tahin pekmez tercih ediyoruz. İkinci besinimiz kuru incir. Kuru incir de özellikle kalorisi yüksek, aslında çok sağlıklı bir besin ve midede kesinlikle yer kaplamaz. Videonun başında söylemiştim. Tercih edeceğimiz besinler zaten bizim midemiz küçük. Dolayısıyla midede yer kaplamasın ve yüksek kalori içersin ki biz de kilo alalım. İncir de onlardan bir tanesi. Bu bizim için nasıl tercih edilebilir? Mesela kuşluk ara öğünde saat 10.30'da 3-4 tane kuru incir yanında süt veya işte başka bir içecek tercih ederek ara öğünde olması gerekenden fazla kalori almanızı sağlar. Aynı zamanda sizi öğlen yemeğine de acıktıracaktır ve kalori alımınızı gün içerisinde artırmayı başaracaktır. Üçüncü besin süt. Özellikle sütü neden tercih ediyoruz? Hem protein içeriği çok yüksek hem de sütü sıvı gibi içebiliyorsunuz. Yani nasıl diyeyim, su gibi içebiliyorsunuz. Özellikle sütü bir bardak, iki bardak, üç bardak çok kolay bir şekilde içebilirsiniz. Yani midenizde yer kaplamaz ve yüksek kaloriye sahiptir. Dolayısıyla ne olacaktır? Bu da sizin kolay bir şekilde kilo almanızı sağlayacaktır. Hem de protein içeriği yüksek olduğu için kastan kilo almanızı sağlayacaktır. Ne yapacağız? Ara öğünlerimizde mutlaka sütü tercih edeceğiz. Dördüncü önerimiz, yani dördüncü besinimiz de taze sıkılmış meyve suyu. Özellikle meyve suyu hem çok sağlıklıdır ve sağlıklı vitaminler içerir. O yüzden mutlaka ara öğünlerde taze sıkılmış meyve suyu isteyeceğim. Bunun yerine böyle işte hocam marketten aldığım meyve suyu olur mu? Bu hazır olanlardan onlar olmaz. Biz ne yapacağız? Kilo almayı zaten sağlıklı bir şekilde yapmak istiyoruz. O yüzden taze sıkılmış, evde kendi yaptığınız bir meyve suyu olmalı ki bizim için sağlıklı olsun. Meyve olarak yediğiniz zaman ne oluyor? Siz bir elma yediğinizde doyarsınız ve metabolizmanız hızlanır. Ama meyve suyu içtiğinizde hem kan şekeriniz dengeli kalır hem de bir sonraki öğünde acıkmış olursunuz. Beşinci besinimiz, besin veya besinler diyebiliriz. Et, tavuk, balık dediğimiz protein kaynağı olan besinler. Bunlar özellikle kas yapımızı güçlendirdiği için ve yüksek kaloriye sahip olduğu için bizim tercih etmemiz gereken besinler. Öğlen yemeğinde veya akşam yemeğinde ne yapacağız? Mutlaka protein alımını gerçekleştireceğiz.
Bunu da ızgarada veya fırında veya az yağda pişirmenizi tercih edeceğiz. Yağda kızartmayacağız. Altıncı besinimiz ve besin grubumuz makarna, bulgur pilavı veya kepekli pirinç gibi esmer olan ve kan şekerimizi çok fazla bozmayan tahıl grubunu kullanmak istiyoruz. Normalde öğlen yemeğinde ve akşam yemeğinde sadece et yediğiniz zaman metabolizmanız hızlanır ve vücudunuz yağ yakar. Biz zayıf kişilerin, yani daha doğrusu kilo almak isteyen kişilerin vücudunun yağa da ihtiyacı var ve vücudundaki harcadığı enerjinin bir şekilde de karbonhidratla karşılanması lazım. O yüzden ne yapacağız? Çok abartmadan öğlen ve akşam yemeklerinde 6-7 kaşık kadar mutlaka bulgur pilavı, kepekli makarna veya normal makarna da olur. Onda sıkıntı yok ama pirinç biraz daha sağlıksız olabilir. Hipogliseminiz varsa tetikleyebilir. O yüzden onun yerine bu saydığım grubu mutlaka tercih ediyoruz ki günlük almamız gereken kalori miktarını aşalım ve vücudumuz kilo alsın. 7. besinimiz kepekli tost. Aslında bu bir yemek sayılır bizim için. Şimdi normalde gün içerisinde aldığımız öğünler bazen yaktığımız enerjiyi karşılayamayabilir. Veya öğlen yemeğinde bir şey yemeniz gerekiyordu, yiyemediniz. Oradan biraz açık kaldıysa ne yapacağız? Bir ara öğünümüzde mutlaka kepekli tost yemenizi istiyorum. Sağlıklı bir besinle birlikte günlük almanız gereken kaloriyi artırmış olacağız. Bir de kepekli tostta iştahı olmayanın da karşı koyabileceğini düşünmüyorum. O yüzden mutlaka bir öğün olarak da kepekli tost tercih etmelisiniz. 8. besinimiz, zaten artık bunu da tahmin ediyorsunuzdur. Mutlaka kuru yemiş tercih edelim. Kuru yemişler hem bizi doyurmayan hem de midemizde yer kaplamayan besinler ama kalori oranı çok yüksek. Normalde 1 gram protein ve karbonhidratın kalori oranı 4 kalori iken yağınki 9 kaloridir. Dolayısıyla neredeyse 2,5 katına yakın bize daha fazla enerji verecektir. O yüzden ne yapacağız? Mutlaka aklımıza geldiği sürece gideceğiz, geleceğiz, kuru yemiş yiyeceğiz. Kuru yemiş çok sağlıklı olduğu için ne kadar fazla yeseniz de vücudunuza zaten zarar vermeyecek. Ama burada dikkat edeceğimiz şey şu: çok fazla kavrulmamış olsun. Çünkü oranı biraz artıracağımız için kavrulmamış tuz içermez ve vücudumuz için daha sağlıklı olur. Ama kavrulmuş oranı fazla yediğimiz zaman fazla tuz almamıza neden olacağı için birazcık vücudumuza zarar verebilir. O yüzden burada istediğimiz kadar kuru yemiş yiyoruz ve bu bizim kilo almamızı artıracak. Bunları ne tercih edebiliriz? Özellikle badem, fındık, ceviz, kaju. Kaju zaten hiç kimse karşı koyamayacaktır. O yüzden mutlaka bu kuru yemişleri aklımıza geldiği sürece şöyle bir kenarımızda tutuyoruz ve sürekli yiyoruz. 9. besinimiz fıstık ezmesi. Fıstık ezmesi de biliyorsunuz sporcular tarafından çok fazla kullanılır. İçerdiği magnezyum sayesinde kaslarda çok çok faydalıdır ve yüksek kalori içerir. Dolayısıyla ne yapabiliriz? Ara öğünlerimizde şöyle güzelce bir muz kesip üzerine sürebiliriz. Altına bir dilim ekmek veya böyle güzel krakerlerin üzerine fıstık ezmesi sürebiliriz. Veya kahvaltıda tercih edebiliriz. Ne yapacağız? Mutlaka fıstık ezmesini de günlük beslenmemize ekleyeceğiz. Geldik 10.
Önerimize besin demiyorum. Videonun başında da söylemiştim. Bunun 9 tanesi besin, bir tanesi yöntem öneri demiştim. Bu önerim şu yönde: yemeklerle birlikte salata tüketmeyin, çorba tüketmeyin ve yemeklerle birlikte sıvı almayın. Videonun içinde de daha demin söylemiştim. Mide kapasitemiz zaten küçük. Midemiz küçük olduğu için zaten bir şey yiyemiyoruz. O yüzden sıvı gibi, salata gibi, çorba gibi besinler ne yapacaktır? Midemizin yeterli derecede dolmasını engelleyecektir. Yani biz orayı kalorili bir besine dolduracağımızla sıvı bir besinle doldurmuş olacağız. Bu da kilo almanızı engelleyecektir. O yüzden ne yapacağız? Bunları yemeklerden 1 saat 2 saat sonra tercih ederek mutlaka bu duruma dikkat edeceğiz. Şimdi önerilerimden ve besinlerden bahsettik. Bir de bunu bizim vitaminlerle desteklememiz lazım. Bazı vitaminler var ki sizin iştahınızı açar. Bunlarla desteklediğiniz zaman işiniz daha da kolaylaşır. Aynı zamanda vitamin almış olursunuz. Bu iki vitaminin adı şöyle. Omega 3 kullanabilirsiniz. Balık yağı. Bunun markası önemli değil. İstediğiniz bir tanesini alabilirsiniz. Bir de bizim emziren kadınlarda sütü artıran dediğimiz bir tane vitamin var. B12'den zenginleştirilmiş bir vitamin. Bunu alabilirsiniz. Bu da brewers Yeast with B12 dediğimiz bir vitamin. Bu ikisi de biliyorsunuz ki zaten tahmin etmişsinizdir, ilaç değildir, çok sağlıklıdır, kullanılabilir. Ama tabii ki özel bir durumunuz varsa doktora başvurmakta fayda var. O yüzden bu ikisinden de faydalanarak iştahınızı açabilirsiniz. Umarım bu video sizin için çok faydalı olur ve istediğiniz kiloya ulaşırsınız. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.